Balıkesir'de şuandan itibaren e, tüm hemşerilerimizin sokağa çıktığında maskeyle çıkmasını Hıfzıssıhha Kurulu'nda aldık. E, çünkü son dönemece girildi. Bu hastalıktan e, ilelebet kurtulmak için birimizin gösterdiği e, özen diğerinin e, sağlığını etkiliyor. Bu nedenden dolayı e, Balıkesir'de yaşlılarımızın sayısı oldukça fazla ve dışarıdan gelen turist sayımız oldukça fazla. İstanbul, Bursa ve Ankara, İzmir gibi illerin geçiş güzergahı altında önemli bir lokasyonuz. Bu nedenden dolayı Hıfzıssıhha Kurulu'nun aldığı kararı yerinde buluyoruz. Biz de zaten kurulun içindeyiz. İnşallah bayrama kadar bu sürecin noktalanması veya en aza inmesi için hep beraber şehircek, hemşerilerimizle beraber bu mücadeleyi vereceğiz.
Nerede?